Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün sahile yakın, yaklaşık 15 kilometre mesafede, Gönen ilçe merkezine de 16 kilometre mesafede. Yani Gönen ilçe merkezi ile sahil deniz kentin tam ortasında diyelim arkadaşlar. Gönen'e merkeze ve sahile 15 kilometre mesafede 580 metrekare arsa içerisinde 2+1'den oluşan dış cephe ısı yalıtım montalaması yapılmış ve içerisinde de yaklaşık bir 60 metrekare dam samanlık ahır şeklinde kullanılan taş duvardan yapılmış bir köy evimizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evimiz Gönen ilçe merkezine 15, sahile de deniz kenti de 15 kilometre mesafede. Balıkesir Gönen Körpeağaç Mahallesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz alanda 580 metrekare tapulu bir yerimiz var. Bunun içerisinde taş duvardan yapılmış 60 metrekare dam samanlık amaçlı kullanılan bir depomuz ve hemen yanında da yaklaşık 90 metrekare 2+1'den oluşan bir köy evimiz var arkadaşlar. Evimizin dış cephe montalamaları yapıldı. Isı yalıtım işlemi yapıldı arkadaşlar. İçerisinde de normalde içeride ufak bir eski bir banyo vardı. Tuvaleti dışarıda bahçedeydi. Biz bunun içerisinde bir tane banyo, bir de tuvalet ekledik arkadaşlar. Şöyle öncelikli olarak dam samanlık amaçlı kullanılan yerimizin şöyle bir çekimini sizlere yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Taş duvardan yapılmış. Burada böyle bir yerimiz var. İçerisinde gireceğiz az sonra. Evimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Buradan girişimizi hemen yapıyoruz. Burasını bir merdivenlik yaptık. Geniş bir sahanlık koyduk arkadaşlar. Burada bir kapımız. Hemen buradan holden girdiğimizde direkt karşısı burada bir holümüz var arkadaşlar. Bakın yan cepheye bakan görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan devam ettiğimizde böyle sağ tarafta bir mutfağımız. Görmüş olduğunuz gibi mutfak dolaplarımız kullanılır durumda. Yerlerimiz parke arkadaşlar. Balıkesir Gönen Körpaç Mahallesi'nde 80 metrekare, toplamda da banyosu 90 metrekare oturum alanına sahip. Burada bir köy evimizin çekimlerini yapıyoruz arkadaşlar. Kapılarımız eski tip kapı. Bu kapıları değiştirip burada ufak tefek içinde tadilatlarla çok daha güzel oturur hale gelebilir. Herhangi bir çatısında akma kokma yok arkadaşlar. Bakın burası da ikinci odamız. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada son ön cepheye bakan son ve üçüncü odamız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi odalarımız gayet kullanışlı. Değil mi İbrahim? Yani o kadar odalarımız ufak değil.
Evet, ya şimdi burası 2+1 diyoruz da 2
Bakın arkadaşlar çok net bir şekilde odalarımız çok kullanışlı.
2+1'in dışında buradaki antre de normalde
Evet, İbrahim'in göstermek istediği şu arkadaşlar. Bakın buradaki alanı şu, yani odaların dağılan kısmındaki holden, boşluktan bahsediyoruz arkadaşlar.
şehirlerdeki salonlardan büyük burası da.
Burası bir odadan daha büyük bir alan var burada. Buraya çok rahatlıkla iki tane çekyatınızı, koltuğunuzu koyabilirsiniz. Bakın buraya biz banyo ilave ettik. Klozet koyduk. Duşakabin koyduk arkadaşlar. Bakın burada böyle bir şey yoktu. Biz bunu kendi imkanlarımızla yaptık. Görmüş olduğunuz gibi banyo dolabını, duşakabinini, klozetini, her şeyini düşündük ve yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yerler ve duvarlar tavana kadar kalorifer fayans arkadaşlar.
Evet, şimdi evimizin bahçesine geçelim. Arka cephesinde neler var, yan cephesinde neler var onlara bakalım. Yürüyüş yollarını, betonlarını döktük. Bakın evimizin kenarında toprağa basmadan arka bahçeye geçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi duvar betonlarını dahi döktük. Bunların dış cephe montalamasını, ısı yalıtımını Demirelli İnşaat olarak biz yaptık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde yürüyüş yolu betonumuz. Arka bahçesinde incir, ceviz, nar gibi birkaç çeşit meyve ağacımız mevcut arkadaşlar. Yerimizin altyapı sorunu yok. Su giderlerini, pis su giderlerini bağladık. Su tesisatlarını değiştirdik. Bakın burada bir incir ağacımız ve yan cepheden de evimizin görüntüsü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evimizin dış cephesinde herhangi bir çatısında herhangi bir masrafı yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla oturup yerleşebilirsiniz ama keyfe keder. Oda kapılarını değiştirebilir. Yerlerin parkesini beğenmezseniz parkelerini değiştirebilir. Burada daha güzel bir oturum alanı olur arkadaşlar. Bakın burada taş duvarlı olan kısım demiştim. Bakın burada isterseniz tavuk, isterseniz birkaç koyun kuzu bakabileceğiniz burada böyle büyük bir yerimiz var arkadaşlar. Üstü kapalı. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen yanında yine depo amaçlı burada daha önceden koyun bakılarmış, kuzu bakılarmış, tavuk bakmışlar. Burada hemen yan tarafında burasında hayvanların yemlerini kullandıkları depo amaçlı bir yer daha var. Bakın burada da isterseniz ufak çaplı, büyük çaplı hayvan bakabilirsiniz. Burada daha önce büyük baş hayvan bakılmış. Görüyorsunuz yemlikleri, ahır ahır diyoruz biz tabii buna. Yemlikleri arkadaşlar. Bakın burada. Yapacağım dedikten sonra her şey olur arkadaşlar. Yani işte o, işte öyle, bu böyle ama yapmak istemeyene hani diyor ya gelin oynamaya çıkmış yerim dar demiş, yarım dar demiş. Neden canı oynamak istemiyormuş. Ama sizler de eğer ki yapmak istiyorsanız her şey burada olur. Ufak çaplı hayvancılık, ufak çaplı koyun bakabilirsiniz, tavuk bakabilirsiniz. Malum biliyorsunuz daha önceki izleyen videolarda izlediyseniz eğer organik yumurta işi yapmıştım. Salma tavuk bakmıştım. Ufak çaplı kuzu bakmıştım. Yapacağım dedikten sonra hepsi oluyor arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık olarak 15 kilometre mesafede. Şöyle ben güneşe doğru durayım. 15 kilometre mesafede Körpaç Mahallesi'nde 580 metrekare arsa içerisinde burada tek katlı müstakil bahçeli bir köyümüzün tanıtımını yaptık arkadaşlar. Yerimizin elektriği, suyu mevcut, bağlı. Hemen abone olup elektriğimiz aynı gün açılır arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da bu tarz bir eviniz var, tadilat yaptırmak istiyorsanız 0539 783 68 0
0537 610 66 25
numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz Balıkesir bölgesinde Çanakkale bölgesinde ve İzmir, Ayvalık taraflarında bu tarz inşaatlarımız devam ediyor arkadaşlar. O taraflarda da bir işiniz olduğu takdirde her daim alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi burası Gönen ilçe merkezine 15, Denizkent'e yaklaşık 15 kilometre, Marmara Denizi'ne Erdek, işte Tatlısu, Bandırma sahile de arkadaşlar burası 30 kilometre mesafede. Yani bugün aracınızla bugün bindiğiniz zaman en uzak denize 40 dakika mesafedesiniz arkadaşlar. En uzun denize, en uzak denize 40 dakikada mesafedesiniz. Yok buradaki Marmara Denizi'ni beğenmediniz. Ayvalık, Edremit, Akçay tarafına gitmek istiyorsanız da 1 saat 50 dakikada buraya bu bölgelere de rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Çünkü Ayvalık'ta inşaatlarımız olduğu için devamlı oraya gidiyoruz. 1 saat 50 dakikada buradan Ayvalık'a giriyoruz. Tabii ki çok saat yapmamak şartıyla arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Köyümüzün camisi mevcut, bakkalı mevcut, marketi mevcut, kahvesi mevcut. Ayrıca de her hafta sonları buraya pazarda alabileceğiniz domatesinizi, biberinizi alabileceğiniz erzaklarınızı, sebze ve meyvelerimiz buraya köy meydanına geliyor arkadaşlar. Onun dışında sevgili takipçilerimiz yarınki videomuz Balıkesir Gönen Alaaddin Mahallesi'nde 5 parselden oluşan 5 tane %42 kat konut imarlı arsalarımızın çekimini yapacağız. Bunların Alaaddin Mahallesi Gönen ilçe merkezinden 9 kilometre. Burası Körpeağaç. Körpeağaç'tan önce Bostancı Mahallesi geliyor. Bostancı Mahallesi'nden önce de Alaaddin Mahallesi. Gönen Bandırma Karayolu üzerinden döndüğümüz zaman Alaaddin ve Körpeağaç Mahallesi'ne gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada 900 metrekare, 960 metrekare, 850 metrekare, 800 metrekare ve 770 metrekareden oluşan orada da 5 adet arsamız var. Bunların da fiyatları 900 bin ila 1 milyon 50 bin TL arasında değişen fiyatlarımız var arkadaşlar. Yani 900 bin ila 1 milyon 50 bin TL arasında değişen fiyatlarla 5 adet arsamızda yarın videosunu çekip siz değerli takipçilerimize yayınlayacağız. Bugünkü videomuzda köyümüzün vardı arkadaşlar. Buranın fiyatı 2 milyon TL arkadaşlar. Böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız, bu tarz yerlerden haberdar olmak istiyorsanız takipte kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.